Seyrimde bir şehre vardım.
Bursa. İlk ziyaretini Bursa'ya yapan Evliya Çelebi seyahatnamesinde şöyle bir efsaneyi konu ediyor. Süleyman Aleyhisselam tahtının üzerinde havada gezerken Ruhban Dağı'nın yani Uludağ'ın en yüksek yerine inip yerleşir. Dört bir yana bakarak veziri Asaf Berha'ya, "Şu gönle huzur veren geniş vadide bir güzel şehir olsaydı ne güzel olurdu" der. Cinler ve onun hizmetinde olan hayvanlar şöyle karşılık verir. Ey Allah'ın Resulü! Nuh tufanından önce burada büyük bir şehir ve kale vardı. O kaleyi cinler kavmi yapmıştı. Biz buraya askerle geldik, fethetmeden döndük. Tufan esnasında kale sular altında kalmış, adı ve şanı silinmişti. Süleyman Aleyhisselam emriyle periler, cinler ve insanlar burayı oyarak taşını ve toprağını temizlemişler. Kalenin surları ve duvarları ortaya çıkmış. Ancak çalışırken çok zorluk çekmişler. Hazreti Süleyman Lodos'a emretmiş ve Lodos esince kalenin duvarları, burçları ortaya çıkmış. Bu sırada kara bir dev ortaya çıkmış ve bu kalenin altında tılsımlı bir define olduğunu söylemiş. Eğer onu bulursanız kıyamete kadar tüm dünyaya yeter diye de eklemiş. Bir başka dev buna karşı çıkmış ve bulunmaz demiş. Bulunursa ve bulunmazsa diye tartışma başlamış. Süleyman Aleyhisselam devlere emretmiş, defineyi buldurmuş ve şehri baştan başa onarmış. Adını da Bulursa koymuş. Bursa adı buradan gelmektedir. Evet, göçmen şehri olan Bursa'nın ilk kurucuları da göçmen diyebiliriz. Trakya'dan gelen Bitinyalıların kralı 1. Prusias tarafından Kartaca kralı Hannibal ve askerlerinin desteğiyle Hisar bölgesine kale kent inşa edilir. Kralın ismine atfen Prusa ismi verilir bu kaleye. Osmanlıların ele geçirmesiyle önce Brusa'ya, daha sonra Bursa'ya dönüşür. İlk şehit padişah 1. Murad'ın ölümünden sonra ise şehir Hüdavendigar vilayeti olarak anılmaya başlar. Diğer bir kayda değer görüş ise Bursa'nın ismi Hisar anlamındaki Pura ile kent anlamındaki İssa sözcüklerinden geliyor. Bursa'ya ismini verdiği söylenen Bitinya kralı Prusias ise Proosalı yani kale kentli anlamına geliyor. Yani bilinenin aksine Bursa'ya adını Kral Prusias değil, bilakis Kral Prusias'ın adını Prusa yani Bursa şehri vermiş.
Seyrimde bir Vardı.
Çanakkale. Eski çağlarda Çanakkale, Helles denizi anlamına gelen Hellespontos adıyla anılıyordu. Batılılar da Truva kralı Dardanos'tan Dardanelles adını türettiler. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Boğaz'ın doğu kıyısına yaptırdığı kaleden dolayı Türkler buraya Kale-i Sultaniye dediler. Kalenin yanı başındaki şehir halkının yaptığı çanak çömleklerin ün salmasıyla şehre Çanakkale'si adı yakıştırıldı ve bu ad zamanla Çanakkale biçimini aldı.
Seyrinde bir şehre vardı.
Çankırı. Çankırı şehrinin antik ismi Gangra'dır ve bu ismi günümüze kadar korumuştur. Bu isim ilk olarak Grek ve Roma dönemlerinde belgelenmiştir. Gangra isminden bahseden en eski yazılı kaynak, M.Ö. 3. yüzyılda yaşamış olan çok yönlü bilim adamı Eratosthenes'tir. M.Ö. 1. yüzyıla gelindiğinde Alexander Polyhistor, Paflagonya ilgili kitabında Gangra'yı ele almıştır. Augustus döneminde yaşamış olan ünlü coğrafyacı Strabon, Gangra'yı kısaca betimlemiştir. Ondan sonra ansiklopedi yazarı Plinius Historia Naturalis de Gangra'dan bahsetmektedir. Gangra ismi klasik dönemden Luvi devrine kadar uzanan Anadolu'lu yerel bir attır. Ama antik bir Luvi ismi olan Gangra, halk etimolojisine uygun olarak, yani halkın anlayamadığı isimlere kendi dilinde bir mana vermeye çalışmasından dolayı çan ve kırık kelimeleri kullanılarak Çankırı haline dönüştürülmüş. Ancak Osmanlı zamanlarında şehrin antik adı korunmuş, Kangırı veya Kangarı olarak kullanılmış.
Seyrinde bir şehre vardı.
Çorum. Bizans döneminde Çorum, Nikonya ya da Yankoniye adını taşımaktaydı. Danişmentname'ye göre Melik Ahmet Danişment çetin savaşlardan sonra Bizans'ın elinden Çorum bölgesini alır. Halk Müslüman olup bağlılık gösterir. Ancak bu tutumları Melik Ahmet'i ve ileri gelen komutanları bir ziyafette zehirlemek istemelerinden dolayı bir tuzaktır. Bu kötü niyetlerini ve şehrin depremle tamamen yıkılacağını Melik Ahmet bir gece rüyasında görür. Melik Ahmet bu rüyanın verdiği endişe ile uyanırken şehir sallanmaya başlar. Askerlerini ve arkadaşlarını derhal kaleden çıkarır. Kaledeki Bizanslar Müslümanların çekilişinden memnun kalarak kaleyi tekrar kapatır ve savaş hazırlığına başlarlar ve yeniden dinlerine dönerler.
Fakat deprem yeniden şiddetlenerek kale ve şehir tamamen harabeye döner. Bizanslara bu saldırılarından dolayı suçlu anlamına gelen Cürümlü adı verilir. Zamanla bu Çorumlu olur. Evliya Çelebi seyahatnamesinin bir bölümünde bölgenin havzasının astım hastalarına iyi gelmesi nedeniyle Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan Hastaoğlu Yakup Mirza'yı ve yüzlerce Çorlu'yu, yani bakımsız, zayıf ve hastayı buraya göndermiş ve bu kişiler sağlığına kavuşmuş. Bundan dolayı şehre Çorum denilmiş. Çorum'un çevresinin dağlarla çevrili oldukça geniş bir ova olmasından dolayı Çevrim denildiği, halk ağzında Çorum'a dönüştüğü de söylenmektedir. Çorum, Türklerin bölgeye gelmesiyle bu adı almıştı. Çorum veya Çorumlu adının Oğuz boylarından Alayuntlu boyunun bir oymağına ait olduğu da belirtiliyor.
Seyrinde bir şehre vardım.
Denizli. Denizli'nin eski adı Ladik ya da Lazik idi. Bu kelime Laodikeia kelimesinden gelmektedir ve Türkçe'de bir anlam ifade etmemektedir. Yukarı Menderes Vadisi'nde, yani bugünkü Denizli şehrinin 6 kilometre kuzeyinde bulunan Laodikeia şehrinin Türklere geçiş sırasında Ladik ismi de miras kalmıştır. Aynı mıntıkada bulunan Hone yani Honas, Homa yani Homa, Tabae yani Tavas'ta bulunduğu gibi Laodikea'da bu kaideye uygun olarak Ladik ismini almış ve Selçuklu kayıtlarına öyle geçmiş. Ancak Selçuklu hakimiyetiyle birlikte şehrin bugünkü yerine taşınması neticesinde Ladik adının yanında Toğuzlu adı da kullanılmaya başlanmış. Toğuzlu adının Ladik adıyla birlikte kullanılmasıyla bu kelimelere Tonuzlu ve Tonguzlu adları da eklenmiş. Ünlü seyyah İbn Batuta 1333 yılında ziyaret ettiği Ladik şehrine aynı zamanda Donguzlu dendiğini de söyler. Aşağı yukarı aynı yılları kaydeden Mesalik-ül Ebsar'da Tonguzlu ifadesini kullanmış. 1350 yıllarına ait bir İlhanlı vergi kaydı ise Tonguzlu diye yazar. Yine 1372 tarihli bir takvimde de Tonguzlu yazılışı görülmektedir. Timur'un resmi tarihçileri de Donguzlu ve Tenguzlu diye kayıtlar tutmuşlardır. Bu tarihlerden sonra bu ifadelerin yerine Tonuzlu ifadesinin kullanıldığını kesin olarak görmekteyiz. Nitekim erken dönem Osmanlı tarihçilerinden Nesri ve Aşık Paşazade eserlerinde Tonuzlu imlasını kullanmışlar.
Tonuzlu veya Tunuzlu isminin Denizli şekline dönüşmesi 16. yüzyılın ikinci yarısına rastlar. 1510 tarihli bir Osmanlı kaydında Dinuzlu kullanımına rastlanır. Bu dönemde kente uğrayan gezginler eserlerinde Denizeli, Denizley, Denisli, Degnisli ve Denizli adlarını kullanmışlardır. Ancak 16. ve 17. yüzyıllarda Laodikeia, Ladik ve Lazik çizgisinin Osmanlı dönemindeki devamı olan Lazikkiye ismi de kullanılmış. Denizli adı ancak 1675 yıllarından sonra Lazikkiye ile birlikte yaygın olarak kullanılmış. En nihayetinde 1700 yıllarından sonra bu kullanım kesin şekliyle yerleşmiş ve bölgeyi günümüze kadar ifade eden isim hüviyetini kazanmış.
Seyrinde bir şehre vardı.